De ki, ey kitap ehli! Dininizde gerçeğin sınırlarından taşarak aşırılıklara düşmeyin ve daha önceden kendileri saptığı gibi pek çoklarını da saptırmış ve şu anda da düz yolun ortasında sapmış gitmiş olanların heva ve heveslerine uymayın. İsrail oğullarından küfre düşenler, Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler. Bunun sebebi onların isyan etmeleri ve sürekli taşkınlıkta bulunup haddi aşmalarıydı. Hangi türde çirkin bir fiili işlemeye dursalar bundan birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlar, bilakis onu işlerlerdi. Ne de kötüydü yapıp durdukları bu şey. Onlardan pek çoğunun, müminleri değil de, küfredenleri kendilerine yakın dost ve müttefik edindiklerini görürsün. Öz nefislerinin bizzat kendileri için, gelecek hayatları ve ahiretleri adına işleyip gönderdikleri ve Allah'ın cezasını üzerlerine çekecek olan bu davranışları ne de kötü. Ve onlar azapta sonsuzca kalacaklardır. Allah'a ve peygamberliğin zirve temsilcisi, bütün peygamberlerin has varisi, Nebiye ve ona indirilen Kur'an'a gerçekten inanmış olsalardı, o küfredenleri yakın dostlar ve müttefikler edinmeyeceklerdi. Ne var ki onların pek çoğu inançta da, davranışta da yoldan çıkmış fasıklardır. Şurası muhakkak ki iman edenlere, insanlar içinde en şiddetli düşmanlık besleyenleri Yahudiler ve Allah'a şirk koşanlar olarak bulursun. Yine şurası da muhakkak ki sevgi ve alaka bakımından iman edenlere en çok yakınlık duyanların ise biz Nasraniyiz diyenler olduğunu görürsün. Bu, onların içinde bilhassa geceleri ibadetle meşgul keşişler ve manastırlara kapanmış, ahiret endişesi içinde nefisleriyle mücadele içinde ruhbanlar bulunması sebebiyledir ve onlar alçak gönüllü olup büyüklenmezler.